Son dakika, fenomen Murat Övüç annesinin ölümüyle yıkıldı. Sivri dili ve girdiği polemiklerle gündem olan fenomen Murat Övüç anne acısı ile yıkıldı. Bir süredir rahatsız olan annesine evinde bakan ve takipçilerinden dua isteyen Murat Övüç yaptığı paylaşım ile annesini kaybettiğini duyurdu. Gelen son dakika haberine göre annesinin ölümü ile büyük acı yaşayan fenomen Murat Övüç annesi ile karesini paylaşarak ciğerim yanıyor notunu düştü. Murat Övüç takipçilerinin de paylaşımlardan tanıdığı annesinin ölümü üzerine fenomene, aralarından ünlü isimlerin de bulunduğu çok sayıda başsağlığı mesajı geldi. Sosyal medya fenomeni Murat Övüç'ün bir süredir yanında tedavi ettirdiği annesi sabaha karşı yaşamını yitirdi. Günlerdir dua istediği annesinin ölüm haberiyle yıkılan Övüç, acı haberi de bizzat kendi verdi. Instagram'da iki virgül altı milyon takipçisi bulunan sosyal medya fenomeni Murat Övüç, uzun süredir sağlık sorunları yaşayan annesi ile birlikte yaşıyor ve tedavisini yaptırıyordu. Instagram hesabından hasta yatağındaki annesi için dua isteyen Övüç, sabaha karşı kötü haberi aldı.